Bugün Minecraft tarihindeki yasaklanmış ve kullanırsanız sizi banlatacak olan Shin Sonic modlarını inceliyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte görüşürüz. Ve epik bir videoyla karşınızdayım. Helal olsun, demiren tavuk.
Okay.
Orada bir ayar verdi bak, orayı yakaladı. <laughs> Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sürü bu arada Shin Sonic modumuz var. İlk modumuzla başlayalım. Ben bunları yorumlayacağım. Şimdi öncelikle Shin Sonic'in ilk hali, hani böyle piyasaya çıkarken ilk haline başlayalım. Şimdi bu Shin... Oy, saldırıya bak. Oğlum ne yapıyorsun? Bak bak bak. Zıngıldatayım, bu nasıl bir saldırı ya? Oğlum böyle bir saldırı yok ama Johnny. Vallahi yok ya. Tamam tamam, sensin. Sensin oğlum, tamam. Şimdi şunu bir tekleyelim. Ölünce de içinden bunlar düşüymüş. Tamam, bunu öğrenmiş olduk. Şimdi ondan sonra Shin Sonic Stage iki bak. İkinci level. Geldi. Oğlum o tip de. Bunların kafada bir... Aa, bu korkunç bir kafa oluyor bak. Bak bak bak, kafa devasa oluyor lan. Bu daha farklı bir elastik melastik değişik bir şeyler oluyor. <laughs> Oğlum tamam, rahat dur, şımarma şımarma. Ha, kafayı görüyorsunuz. Yani bu gayet güzel bu arada. Fakat bunda ses yok. Evet, ses yok. Yani bu bir eksi tabii ki. Diğer Shin Sonic e, modlarıyla karşılaştırırken bunlara dikkat edeceğiz. Tamam, seni indirelim. Sen daha yeter. Şimdi en son yok edici Shin Sonic'i piyasaya sürme vakti. Hazır mıyız beyler? Çok değil gibiler ama sıkıntı yok, ben hazırım. Şimdi zing! Wow! Oğlum bu ne? Dayı böyle bir şey yok ama ya. Oğlum o ne lan? Tüm var yo indiri. Shin Sonic'in evet bu disaster disaster. Oğlum bak, el gol yapma.
Elini indir, hareket yapma.
İndirdik. Bu da bu şekilde, ölüş yeri de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bir şey yapmıyor. Bunun animasyonu da yoktu. Şimdi bu ilk modumuz arkadaşlar. İlk modumuza hmm, on üzerinden ben altı vereyim. Çünkü diğer modlar çok daha iyi olabilir. Bildiğiniz gibi yani. O yüzden ilk modu geçtik. Evet, ikinci modumuzda karşınızda. Şimdi Shin Sonic ilk e, level'ını çağıracak. Bu arada bunları arkadaşlar siz saldırılarını görün diye koyayım. Bak şimdi. Bak gidişe bak. Oo, bunda ses de var. Oo, bu da oy oğlum bu ısırıyor lan. Bunun animasyon daha iyi. Tamam, bu ötekinden güzel. Bu biraz daha oy yumruk da atıyor bak. Hem kafayla saldırıyor hem yumruk atıyor. Aferin aslanım, aferin. Saldır Joe. Senin ismin bundan sonra Joe, bak yumruk atayım. <laughs> Oy ısırdı. Tamam Shin Sonic yeter. İlk seviyesi bu şekildeymiş. Oy animasyon da var. Sesi de var. Oğlum korkutucuydu bu arada. <laughs> Yani bir tek rahatsız etti etme desem yalan olur. Şimdi dümene gerek yok. Güzel ama önemli olan rahatsız etmesi. Oy oy dil atıyor. Oğlum dur, dil de atmasan olur diye. Evet, şu an bir tadımız kaçtı. Oy yumruk da atıyor. İlk başta bir etrafta dönüyor. Tam açıyı yakaladığı an tokadı patlatıyor bak. Oğlum sen kimsin lan? Sen yat aşağı oğlum. <laughs> Bak ses geliyor.
Ve evet animasyon da var. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Shin Sonic'in üçüncü versiyonuyla artık işler kızışmaya başlayacak. İkincisi çünkü uzun boyluydu. Bu nasıl olacak? Oy! Oğlum etrafı yakıyor. Oy! Animasyon çok iyi, animasyon çok iyi. Saldır oğlum, saldır oğlum. Oğlum bu çok korkutucu. Bu bana da saldırır muhtemelen. E, mümkünse saldırma kral. Valla ben sen <laughs> Oğlum taramalı tüfek gibi lavuk. <laughs> Tamam kanki sakin ol. Sakin. Oğlum ne oldu? Tribe girdi. Bu nasıl söyleyeyim? Aa bak bu da animasyonlu. Şimdi şuradan hemen son, son konuşamadım. Beynim durdu. <laughs> Son Oğlum konuşamayayım, kafayı <laughs> yiyeceğim. Son şey Sonic'imizi de buraya koyalım. Heh tamam, ne kadar zormuş bu ya. Oy! Oğlum sen. Evet bu hakikaten rahatsız. Bak deliri delir. Oy onu da indirdi. Kanki ayağa kalkıp kalkıp durma. Tamam lan sensin. Sensin.
İyi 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 iyi.
Çılgınsın man. <laughs> Hakikaten rahatsızına denk geldik. Aa baksana oğlum. Boşluğu tırmalıyor. Ne yapayım kanki, tamam yeter yeter. Tamam sen bu kadar yeter. Sen herkese indirdin. Bu böyle özel hareketi gibi bir şey herhalde. Bu da böyleydi. Şuradan indirelim hemen. Yat aşağı oğlum. Bunun da inmiş hali bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Siz de bu arada en beğendiğiniz modu yazın. Şimdi diğer modumuza devam edelim. Çok uzatmayalım. Zeng. Şimdi arkadaşlar altta da görüyorsunuz. Bence en çok uğraşılmış Sonic modu bu olabilir. En azından Shin Sonic modu. Çünkü böyle hepsinin farklı şeyleri var. Bak elimde de göreyim. Uy, hareketi kestim. Bir de bunda arkadaşlar T S A'da özel bir şey yapmışlar. Güzel. Bakacağız şimdi. İlk önce Shin Sonic Phase bir. İlk ile başlayalım. Bakalım nasıl animasyonları falan. Oo, kafa atıyor. Bu böyle güçsüz Shin Sonic. Aynen bu böyle yeni yetme velet Sonic bu. <laughs> Aynen ısırıyı bak. Isır oğlum. Sadece kafa atıyor ve evet. Yani evet bunun olayı bu kadar. Evet. O kadar güçsüz ki şu an bir şu an bir sıkıldım. Dur bak belki ikincide toparlarız. Animasyon olarak güzel ama gidip işler yapmaya çalışıyor. <laughs> Şimdi seni bir hemen zınk diye şamarladık. Oy bak bunda da animasyon var. Bak bunda da animasyon var. Bu da böyle öldükten sonra kalıymış arkadaşlar. Tamam bu, bu da güzel. Şimdi Phase iki ile devam edelim. Phase ikiye geldik. Oy! Oğlum ne yaptın? Aa! Aa! Lan oğlum beni de alıyor. Oğlum game moddayım. Allah çarptı çok korktum. Oğlum jumpscare yedim. <laughs> Allah çarpsın. Oğlum çok korktum lan yemin ederim.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Allah'tan kamera açık değildi. Allah çarpsın rezil oldu dükkan. Tamam. Right Orandi bak bana da kaç diye bak. Vallahi rahatsız. Ses falan da var bunda. Bak böyle bir şey tıslığı gibi falan. Eline alıp yiyor oğlum, böyle bir şey olabilir mi? Beni alma kanki. Tam eline lavuğu alırken hop oradan professional bir hareketle zık zık zık. Hemen indirdik onu. <laughs> Şimdi o zaman Phase üçe geçelim. Oğlum bir dakika. Phase ikide beni tribe soktuysa üçte düşünemeyeyim şu an. Kanki dur sen de beni alabilirsin. Bu aldıysa beni sen de alabilirsin. Öyle.
Oo! Beni de ittirdi ve uçan tesisleri vardı. Uçan tesisleri gitti. Gerek yok ki. Oğlum beni de ittiriyor lan. La oğlum la bizi kim alabilir? <laughs> La bizi kim alabilir kim? Tamam bu da Phase üçmüş. Aa bu da çok iyi. Animasyon falan çok iyi bu arada. Ya hakikaten uğraşılan mod kendini belli ediyor ya. Çok özlemişim modlara ya. Zank diye koyduk. Oğlum dev gibisin kanki. Allah beni de ısırıyor lan. Oo oğlum havayı içine çekiyor bak. Hasta olacaksın ha, ben sana söyleyeyim. Valla bademciklerin <laughs> şişecek. Ben sana söyleyeyim. Oğlum havayı içine çekiyor. Dur beni çekme kanki. Tails'e de bakayım bari sen takılırken kral. Belki farklı animasyonu vardır. Tails'te böyle gidiyor. Gidiyor. Oğlum şundan sonra bu çok... Oo oğlum elini aldı lan. Aa Tails de indiriyor. Tails de eline alıymış. Tamam kanki sakin ol. Sakin ol man. Dur hemen alttan bir ayar vereceğim. Zınk seni de indirdik. Bakayım nasıl gözüküyormuş bu. Bu da böyle gözüküyor. Abi ben buna on üzerinden dokuz diyeyim. Valla şu iki beni çok inanılmaz şey yaptı. Bu arada buna dokuz vereyim ama şununla beraber hani artı bir puan da vermiş olayım. O yüzden buna on puan diyeceğim. Valla çok net. Bu on ya. Bundan iyi ne olabilir ki? Ve evet dördüncü modumuz. Şimdi arkadaşlar bunda da yine aynı şekilde bak böyle şeyler yapmışlar. Bu da güzele benziyor bana sorarsanız. Şimdi öncelikle Phase birden başlayalım. İlk level'dan. Oy bunda da animasyon var. Bak bunun yürüyüşü daha böyle hani Sonic'imsi. Hani daha hızlı böyle. Oğlum bu da çok kötü bir cümle <laughs> oldu ya. Ve Zınk onu da indirdi. Tamam sen yeter oğlum. Ölüm animasyonu yok. Buradan bir eksi. Şimdi ikinci Phase ikiye bakalım. Bana geleyim mi? Oo elini indiriyor lan bu. Tamam bu kafa uzatmayayım. Bakayım belki başka animasyonu vardır. Bu da böyle koşup bu da iki tane vuruyor. Belki dur bakayım. Üçüncü level'da işler değişebilir. İnşallah. Öyle umut edik yani. Bu da böyle koşuyor. Koşması güzel ama. Tamam sen de be. Dur oğlum. Şimdi bundan bundan mı çıktı lan bu? Neyse bunu ben yapmadım. Bunda da aynı şekilde Shin Tails var arkadaşlar. Bunda bir bakalım. Bunun Shin Tails'i de Aa bunun Shin Tails'i iki vuruyor. Durup böyle kaldırıyor gibi bir şey yapıyor. Bu tam iyi değil ama bak tam yapamamışlar. Aynen tam yapamamışlar. Böyle tekme atar gibi. O ne lan, altta bir şey var. Tek bacağı mı var oğlum? <laughs> Oğlum bu adamın niye tek bacağı var? Tamam rahat dur. Tamam rahat dur. Zenk gelsin. Oy bak bu güzel. Bak bunun en çok tipini beğendiğim bu. Bu hakikaten tam bir Shin Sonic ama animasyonu çok kötü abi. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Bu nasıl bir animasyon ya? Ve şimdi sonuncu level. Hadi oğlum. Yansız. Oy! Bir dakika tip olarak. Aynen tip olarak çok iyi. Bak tip olarak çok iyi. Tip olarak çok beğendim. Şimdi bir de vur oğlum şunlara. Vur abi artık. Aa bu yürüdükçe ısırıyor gibi bunun animasyonu. Hem giderken böyle yandan geçtiklerini yamultuyor hem de ısırıyor bak. Aa ne yapıyorsun lan? Ağzın açık kaldı kanki. Ne yapayım, patlayacak mı? Patlama kral, yap böyle hareket. <laughs> Arkadaşlar ben en iyi modun bundan önceki mod olduğunu düşüneyim. Siz de en beğendiğiniz modu kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da böyle bir video. Daha fazlasını isterseniz kesinlikle like'larınızı bekleyeyim. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Öptüm mucuk saydı. Zınk.